Şüpheliyi bırak. Şüphe vermeyene bak. Zira gönül sözde ve işte doğrudan huzur, yalandan kuşku duyar. Nerede ve nasıl olursan ol, Allah'tan kork. Kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün. İnsanlarla güzel geçin. Allah'ın emirlerini gözet ki Allah da seni gözetip korusun. Allah'ın rızasını her işte önde tut. Allah'ı önünde bulursun. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Ve bil ki bütün bir ümmet toplanıp sana fayda temin etmeye çalışsalar ancak Allah'ın senin için takdir ettiği faydayı temin edebilirler. Yine eğer bütün ümmet sana zarar vermeye kalksalar ancak Allah'ın senin hakkında takdir ettiği zararı verebilirler. Çünkü artık kaderi yazan kalem yazmaz olmuş, yazıları değişmeyecek şekilde kesinleşmiştir. Bundan sonra takdirde herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi de nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran, bunu yeterli görendir. Allah'tan korkunuz. 5 vakit namazınızı kılınız. Ramazan orucunuzu tutunuz. Mallarınızın zekâtını veriniz. Yöneticilerinize itaat ediniz. Bu takdirde doğruca Rabbinizin cennetine girersiniz. Bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yemin eden, sonra da yemininin zıddını takvaya daha uygun bulan kimse, yemininden vazgeçip takvaya yönelsin. Allah'ım, sana teslim oldum. Ben sana inandım, sana dayandım. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim. Allah'ım, beni saptırmandan yine sana, senin büyüklüğüne sığınırım ki senden başka ilah yoktur. Ölmeyecek, diri yalnız sensin. Cinler ve insanlar ise hep ölümlüdürler.